Evet, şimdi gıdalarımız ve biz konusunu işliyoruz. İnsanların hayatlarını idame ettirebilmeleri için bir takım temel gıda maddelerine ihtiyaçları vardır. Bunlar proteinler, vitaminler, mineraller, yağlar, karbonhidratlar ve sudur. Vücut yenilenme, tamir, bedeni ve ussal faaliyetlerini bunları doğrudan alarak yerine getirir. İşte bu noktada özellikle günümüzde gıdaların doğru alınması gerekliliği ortaya çıkmaktadır. Çünkü vücudumuzun doğal yapısı bunu emreder. Aynı şekilde sağlıklı ve uzun ömürlü kişi ve toplumların ya da kendisinde kansere rastlanmayanların bilinçli ya da bilinçsiz olarak yaptıkları budur. O zaman önümüze bir yol ayrımı çıkmaktadır. Doğru beslenme nedir, yanlış beslenme nedir? Çağımızda kanserin giderek yaygınlaşması, sanayice gelişmiş ülkelerde sıkça rastlanması, Amerika'da ölüm olaylarının 6'da 1 sebebi ya da bir takım insanlarda bu hastalığın olup bir takım insanlarda olmaması tesadüfe bağlanamaz. Muhakkak ki kansere yol açan ortak şartlar, etkenler vardır. Çevre, gıdalar gibi. Üstteki durumlarda ortak etkenlerin en önde gelenleri ise rafine gıdalar ve hayvansal ürünlerdir. Doğallığını yitirmiş gıdalar, yani rafine gıdalar, <clears throat> hayvani gıdalar, yani et, tavuk, balığın aşırı tüketimi kanser hastası olan kişi ve toplumları olmayanlardan ayıran başlıca etkenlerdir. İnsanın gıda ihtiyacı nedir? Biraz buna bakalım. İnsanın günlük gıda ihtiyacı birçok araştırmalarla belirlenmiş, çizelgeler halinde sunulmuştur. Mesela orta ve aktif bir insana günde 3000 kalori, belli ölçülerde kalsiyum, fosfor, demir, mineraller, demir gibi mineraller, A, B, C ve vitaminleri ve her insanın kilosu kadar gram protein lazımdır. Örneğin 70 kiloluk bir insanın 70 gram protein almasına gerekir. Son açıklamalara göre ise 0,45 gram kilosu başı. Yani 70 kiloluk insanın 50 gram protein olması gerektiği saptanmıştır. Bunlar birinci sınıf proteinler olması gerekiyor. Bunu ileride anlatacağım. Bunu bilimsel anlatımda günlük hayata indirgersek her gün yenecek örneğin bir elma veya diğer meyvelerden biri. Bir soğan, yerine sarımsak ya da pırasa olabilir. Bir tabak bulgur, bunun yerine esmer pirinç ya da doğal kepek ekmek olabilir, doğal ekmek. Bir tabak soya, yeşilliklerden oluşan bir salata, roka, tere, ısırgan, hindiba, ebegümeci, marul insanın tüm ihtiyacını karşılamaktadır. Soya yerine tabii yoğurt da alabilir. Süt ürünleri, yağsız süt ürünleri alabilir. İleride bu detaylı ve günlük bir menü şeklinde size belirteceğim ileride bunu. Kanser hastalığındaki beslenme özellikle mineral ve vitamin ağırlıklı olacaktır. Rafine gıdalar nelerdir? Görüldüğü gibi insan vücudu yaşamını özünde protein, vitamin, mineral, karbonhidrat, yağ ve su üzerine kurmaktadır. Bunları içermeyen herhangi bir madde gıda görünümünde de olsa vücudu yoracak ve bozacaktır. Rafine gıdalar beyaz undan yapılan her gıda, börek, makarna, beyaz ekmek, kek, pide, galeta vesaire. Sebebi buğdaydaki mineral oranının diğer tahıllara kıyasla insan bünyesindeki minerallerin oranına en yakın olduğunu görürüz. Kanserle savaşımda ise minerallere ağırlık verilmesi gerektiğini göz önüne alırsak buğdaydan azami istifadenin nasıl olacağı sorusu aklımıza gelir.
Kepek ve tohumundan ayrılan ve çeşitli emülgatör, maya, tat ve kıvam geliştirici katkı maddeleriyle yapılan beyaz ekmekler ve unlu mamuller önemli miktarda vitamin ve mineralini yitirmiş, vücudu yoran, birçok hastalığa direktman veya dolaylı olarak neden olan bir madde haline dönüşmüştür. Buğdaydan en iyi faydalanma yolu tam buğday unu ile evde ekmek yapımı, bulgur olarak tüketimi veya filizlendirilerek kullanımıdır. Buğdayın doğal olarak tüketimi özellikle kanserde en önemli konulardan biridir. Beyaz pirinç. Piyasadan aldığımız kepeğinden ayrılan ve talkla cilalanıp parlatılan beyaz pirinç vitaminlerin tümünü, madensel tuzlarının %60'ını ve lipidlerinin %80'ini kaybedip vücudu yoran bir madde haline dönüşmüştür. Kanserde iyileşmeyi sağlayacak mineralleri ihtiva eden esmer doğal pirinci artık bir takım aktarlar, marketler ve doğal gıda satan dükkanlarda rastlamak mümkündür. Konserveler, turşular, hazır gıdalar, çorba, puding, salça, sirke vesaire. Besleyici nitelikleri çok düşük olan bu gıdaların yapılan deneylerde vücuda girdiğinde vücut adeta bir saldırıya uğraymış gibi akyuvarların artışına sebep olduğu gözlemlenmiş. Sebze, meyve ve su gibi doğal gıdaları alırken böyle bir olaya rastlanmamıştır. Bilimsel kaynaklar ise katkı maddeleriyle ilgili hayvan deneylerinden alınan bazı sonuçlarda E321, 132, E250, 251 gibi bazı katkı maddelerinin yönetmeliklerinin gösterdiği ölçü üzerinde kullanıldığı vakit kansere yol açabileceğini belirtmektedir. Bu yüzden salça, konserve, sirke, çorba vesaire gıdaları zaman ayırarak evde üretmek en emniyetli yoldur. Her türlü alkollü içki, maşrubat, diyet dahil, çay, kahve, sigara, meyve suları bunlar da rafinedir. Vücutta alkollü veya içki veya sigaranın en ufak miktarının bile çok büyük tahribatlara yol açtığı bilinen gerçektir. Çay ve kahve ise yine uyarıcı ve toksik yönleriyle değerlendirirsek vücutta bağışıklık sistemini etkilemesi sebebiyle kansere zemin hazırlayıcı madde olarak görebiliriz. Bu konuda ülkenin önde gelen üniversitelerinin Milli Prodüktörlük Merkezi ile yürüttükleri çalışmalar da var. Vücudu uyaran çeşitli kimyasal maddeler içeren meşrubatlarda ise İngiltere'deki en ciddi gazetelerden The Times ve The Independent'ta kansere yol açan benzen maddesinin bulunduğu belirtilmekte. Su, maden suları, şifalı bitki çayları ve meyveler bünyemize en uygun alternatifler. Beyaz şeker, beyaz tuz ve bal. Beyaz şeker, tuz ve çeşitli kimyasal işlemler sonucunda açık renklerine ve granüle hallerine kavuşurlarken piyasada satılan sahte ballara dikkat etmemiz gerekir. Her gıdada, tahılda, sebze ve meyvede, bakliyatta zaten vücudun kullanacağı şeker bulunur ve bu şeker en ideal şekerdir. Kaya tuzu veya sanayi, deniz ya da doğal tuzu adı altında satılan tuzlar ise insan kanındaki tuzun kimyasal bileşimine en çok benzeyen tuzlardır. Kanserde en çok kullanılan formüllerden biri ise halis bala ilave edilen ısırgan tohumunun 10 gün bekletildikten sonra kullanımıdır. Tereyağı, margarin, rafine sıvı yağlar.
Çeşitli kimyasal işlemlerle preslenen, rengi ve kokusu giderilen rafine yağlar, margarinler ve kolesterol ihtiva eden hayvani yağları kanserlerin kullanmaması gerekiyor. Bakliyat, tahıl, zeytin, fındık, fıstık gibi yağlı tohumlar az miktarda olan günlük yağ ihtiyacımızı zaten doğal olarak bünyelerinde barındırıyorlar. Bakliyat, hastalığın başlarında özellikle sebze yemeklerini, hatta mineral ve vitaminlerden maksimum istifade etmek için çiğ olarak tercih etmek, bakliyatı haftada 3-4 öğünden fazla yemek en doğru, en uygun davranış. Hayvani gıdalar bahsi. Kepekli ve lifli olmadığı için sindirim sistemine ağır gelmesi ve fazla üretim için yemlerde kullanılan kimyasal maddeler, hayvanlara verilen hormonlar ve ilaçlar eti oldukça sakıncalı hale getirmekte. Katrantaki benzopirin maddesi hayvani yağlardaki kolesterolü mevcutken kanseri yenen insanların ortak olarak yaptıkları şey eti bırakmak olduğunu gözlemliyoruz. İnsan vücuduna lazım olan 8 esansiyel amino asidi içeren birinci sınıf proteinler az yağlı süt ürünleri, peynir, yoğurt vesaire veya soyadan sağlanmalı. Özellikle soyanın içerdiği geniş ve daidzein antioksidanlar ve izoflavonlar göğüs, giden akciğer, prostat, deri ve kan kanserinin, kısaca her tip kanser oluşumunu engelliyor diye bilimsel açıklamalar var.